Şair Arzu Dandin. Yorumlayan Gültekin Şahin.
Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim, sorma yangınlardayım zaman zaman. Sorma utanırım, sorma söyleyemem, sorma nöbetlerdeyim, başım duman.
Sorma, sorma bana seni. Öyle sarhoşum ki içtiğim şarabın tadı halen dolaşır damarlarımda. Dinmez, eser deli deli. Rüzgarda gam, yine gönülde sancı. İçtim akşamdan sabaha kadar gönül hancı. İçtim gecenin siyahı maviye çalana kadar. İçtim İstanbul'da güneş doğana kadar. Bu ne tutku, bu ne coşku. Dur durak bitmek bilmiyor. Ben sana müptela, ben sana ayyaş, içiyorum kana kana. Söyle bir tiryaki, sana, sana ne diyebilir ki? Vazgeçiyorum her sabah, tövbe ediyorum gözlerine. Yenik düşüyorum bir kadehe, içiyorum ilk kez gibi. Donatıyorum masayı, meze ediyorum umutları. Bir kadeh, bir kadeh, bir kadeh daha derken sızıyorum kıyılarında. Islak bedenim, ıslandı gözlerim. Yağan yağmuru bir ben bilirim.
Nefesimde sarhoşluğumun kokusu, dilimde ayyaş bir türkü. Bebeğim seni çok özlüyorum, çok. İstanbul uykuda, dans ediyorum yana yıkıla boş sokaklarda. Sorma, sorma bana. Dönüyor başım, dönüyor dünya. Ölüme beş kala. Sorma, sorma bana. Dönüyor başım, dönüyor dünya. Ölüme beş kala, ölüme beş kala.
Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş. Kor kor alevler yanıyor içimde. Aşkın beni kül ediyor. Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim, sorma yangınlardayım zaman zaman. Sorma utanırım, sorma söyleyemem, sorma nöbetlerdeyim, başım duman, duman.